Bahistaktik.com'dan herkese merhabalar. Sanal bahis uygulamamızla ilgili eğitim videosunda yer alıyorsunuz. iddaa.bahistaktik.com Bahis Taktik'in sanal bahis uygulaması ile ilgili adresidir. Yukarıda da görmüş olduğunuz gibi iddaa.bahistaktik.com. Bu siteye giriş yaptıktan sonra yönetim tarafından size verilecek kullanıcı adı ve parolasıyla sisteme giriş yapabiliyorsunuz. Evet, şimdi bir giriş yapalım ve bir örnek kupon dolduralım sizlerle beraber. Evet, kullanıcı adı ve parolasını girdikten sonra sanal bahis uygulamasına giriş yapmış oluyorsunuz. Ana sayfada hemen bir bülten yer alıyor. Buradaki bültene göz atıp maçlarınızı seçebiliyorsunuz. Hemen şimdi bir kupon girişi yapalım sizlerle beraber. İlk etapta yukarıda yer alan kupon girişi butonuna tıklıyoruz. Daha sonra kupon girişi yapacağımız alan ve altta da bülten geliyor. İddia bültenimiz, maç listemiz geliyor. Hemen iki maçlık bir kupon oluşturalım sizlerle beraber. İlk maçımız Karabükspor Galatasaray maçı olsun, örnek veriyorum. 107 kodlu maça beraberlik oynamak istiyorum ben. Karabükspor Galatasaray maçına hemen buraya maç kodunu giriyorum 107, tahminimi giriyorum 0, yani beraberlik. Maçı ekle diyoruz ve kuponumuza şu anda eklenmiş oluyor. Bir maç daha ekleyelim. Getafe Granada maçına 1 oynamak istiyorum. Ev sahibi galibiyeti bekliyorum. Getafe galibiyeti. 113 kodlu maça 1 oynamam gerekecek bu durumda. Hemen 113 yazıyorum ve kupon alanına da 1 yazıyorum. Maçı ekle diyorum ve bunu da kuponuma eklemiş oluyorum. Evet, bu iki maça ben 15 TL'lik bir bahis yapmak istiyorum. Kuponu yatıra bastığım zaman altta bir alan daha geliyor. Kontrol ettim, kuponumu yapmak istiyorum diye. Buradan sonra geri dönüş olmayacaktır. Kuponunuzu burada kontrol ediyorsunuz ve yatır tuşuna bastıktan sonra önünüze bir ekran gelecek. Bu ekran şu anda kuponunuzu yaptınız. Bu ekran sadece kuponunu yazdırmak isteyenler için bir alandır. Burada kuponunu yazdırmak istemeyenler Escape tuşuna basabilirler klavyeden ya da buradan yine iptal tuşuna basabilirler. Yazdırmak isteyenler de yazdır tuşuna basabilirler. Burada iptal dediğiniz zaman ya da Escape tuşuna bastığınız zaman zaten o ekrandan çıkmış oluyorsunuz. Evet, şu anda bu kuponu yaptık. Hemen raporlar kısmında kupon bahis listesine basarak oynamış olduğumuz kuponu göreceğiz. Direkt sorgula alanına basıyoruz ve burada açıkta olan bahislerimizi görebileceğiz. Evet, şu anda biraz evvel yaptığımız 15 TL'lik bahis kuponumuz burada yer alıyor. Getafe Granada 1 ve Karabük Galatasaray maçına 0 oynadık. Maçlar sonuçlandığında otomatik olarak bakiyenize buraya yansıyacaktır. Bakiyeniz de burada yer alıyor.
Dediğimiz gibi kupon giriş alanından buradan listeden maçınızı maç koduyla birlikte seçip buraya tek tek eklemeniz gerekecek. Bahis Taktik bol şanslar diler. Hoşça kalın.